Körfez ülkeleriyle Lübnan arasındaki kriz derinleşiyor. Suudi Arabistan'ın ardından Lübnan'daki büyükelçisini çeken Birleşik Arap Emirlikleri'ne ilişkin yeni bir iddia ortaya atıldı. Lübnan'ın önde gelen gazetelerinden South Beirut International gazetesi, Abu Dhabi yönetiminin Beyrut'taki elçilik binasını satışa çıkaracağını iddia etti. Birleşik Arap Emirlikleri'ndense konuya ilişkin herhangi bir açıklama yapılmadı. Lübnan Dışişleri Bakanı Abdullah Buhabib, ülkesine siyasi ve ticari yaptırım uygulayan Suudi Arabistan'ı katı olmakla suçladı.
هو موجود بلندن وبجلاسكو رح يجتمع بوزراء.
Sorunların diyalogla çözülmesi gerektiğini söyleyen Lübnanlı bakan, Suudi Arabistanlı yetkilileri Lübnan'a davet etti. Katar'dansa arabuluculuk hamlesi geldi. Lübnan Başbakanlığından yapılan açıklamada Katar Dışişleri Bakanı'nın krizin çözümü ve Lübnan'a destek için Beyrut'u ziyaret edeceği ifade edildi.
اللي هن دائما بيشعروا انه متروكين، ما في دولة راعية لهم ولا في شيء.
Bölgedeki kriz, Lübnan Enformasyon Bakanı George Kardahi'nin Suudi Arabistan'ın Yemen politikasını eleştirmesi üzerine patlak vermiş, Suudi Arabistan, Bahreyn ve Kuveyt'in ardından Birleşik Arap Emirlikleri Lübnan'daki büyükelçisini geri çağırmıştı.
الموجودون في هذه الحلقة هم الذين يطرحون الأسئلة. تعاطيت معهم بروح بالحريات الإعلامية. أشكرك على هذا السؤال بقى يعني.